Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erman. Bugün sizlerle Clash oynayacağız. Ee, sandık açılımı videosu çekeceğiz. Yani çekeceğim arkadaşlar. Bu ilk videomuz. Bakalım. Mobizen'e de bu arada güncellemiş. Haberiniz olsun. Hadi abi. Ee, kaç tane sandık açılımı? Bir tane sandık açılımı. İşte gold sandık ücretsizler. Evet gençler. Açıyorum. Da. Evet. Dev sandıktan bin lira seksen dokuz T L çıktı. Evet. Roket çıktı gençler. Çarpı bir roket. on iki tane mezar taşı çıktı gençler. Çarpı on iki. Ve yüz yirmi üç tane gençler bombacı çıktı. Evet, şimdi gold açalım. otuz bir T L gördüğünüz gibi. Çarpı bir barbar. Çarpı beş e, bombacı. Çarpı dokuz oklar. Ve çarpı iki alev topu. Güzel. Bir de taş sandığını açalım. Evet gençler, bundan yüz otuz iki lira. Evet. Artı iki taş. Çarpı beş barbar. Çarpı bir e, mezar taşı. Çarpı on şövalye. Evet be, işte bu be. Cadı çıktı gençler. Evet, şimdi ücretsiz sandık açalım. Artı kırk dokuz e, money, money para işte, çarp artı iki taş. Abi test açıldı. Evet gençler, test açtım. Evet. Gördüğünüz gibi test açıldı abi, yok böyle bir şey ya. <laughs> Şu an çok sevindim gençler. Cidden aşırı sevindim yani, Tesla çok iyi ya. Yani mükemmel bir şey. Çok seviyorum Tesla'yı. Yani işime yarayacak. Abi çok iyi oldu ya. Videoda yani çıkması benim için hoş oldu. Neyse. Evet gençler, bir tane daha ücretsiz sandık açalım. Bir el atacağım. Yani öyle videonun zevki çıksın. Artı, artı, pardon, artı kırk iki altın. Çarpı dört goblinler ve bu da son sandığımız. Oba. Abi evet gençler. Fena. Yani şimdi ben şu an para biriktirmeye peşindeyim. Çünkü ya işte destansılardan bir şey almayı düşünüyorum. O yüzden şu an bir şey geliştirmeyeceğim. Fikrim yok. Evet gençler, bu arada ismimi değiştirdim. Klana da katılırsınız isterseniz, dediğim gibi bizimkiler klanı. Abi ben daha klandan çıkmışım ya. Bir dakika gençler, hemen gireyim klana. Ama bu oyuna özel kendi klanımız olacak yani. Bunu da duyurayım ki önceki videoda söylemiştim. Evet. <clears throat> Abi kırk kişi kalmışız. Evet gençler, kırk bir oldu. Yani bekleriz. Ben buradan size bağış yapabilirim. Yani isterseniz yaparım. Sıkıntı değil. Evet gençler. Allah yani Tesla benim için müthiş bir şey yani. <laughs> Sevindim ya. Hadi gençler bir el atalım ve hadi abi pek oynayacağım. Hadi. Evet. Başlayalım gençler. Bol şans dostum. Abi ya. Tex. Evet, bunu böyle koyalım. Oha, adamın Pekka'sı var gençler. Adamın Pekka'sı var. <laughs> Abi çok kötü Pekka'sı var. Abi adamın Pekka'sı var cidden. Şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. Abi ben böyle alamam gençler. Pekka'sı var abi. İmkansız bu eli almam benim. Ben de mini paket alırım. Push. Vur ona push. Abi. Lan. Lan gidiyor kule. Abi. Yetiş Muzaffer. Yetiş lan. Ha gitti kule gitti. Anam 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 anam. Gitti vallahi gitti. Gitti karılar gitti. Anam anam anam. Abi bu ne ya? Abi adamda Pekka var ya. Daha ne olsun? Yani müthiş bir şey. Bende de Tesla var anasını satayım ya. Tesla yine iyi. Ben Tesla'yı severim. Evet. Şöyle bir barbarları salacağım. Bir de şeyi salmak zorunda prensi. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Gerçekten yok gençler. <clears throat> Şimdi bunları bir arkaya salalım mı? Evet salalım. Şimdi iki puan yedi puan olması lazım. altı yedi. Nice. Hadi abi alırız be abi. Lütfen salma botu ya. Hadi yardım. Ha G G gençler. O kule G G bence. O kule G G de bizim bu kule ne olacak bilmiyorum. Gerçekten kötü oldu şu an. <clears throat> O kule gitti bir kere ya. Onun bence pek şansı yok diye umuyorum. Evet. G G. <laughs> Abi barbarları saldı. Yardır abi yardır. Evet abi Pekka'sı gidecek. Yardır. Yardır lan. Yardır. <laughs> Abi. Abi tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Tamam abi hadi alırız bunu alırız. Hadi gençler dua edin. Allah'a bakbar. Allah'a bakbar. Yardır evlat. Ay yer. Push. Push. Çingene. Şopar. Keko. Abi bu nedir ya?
Aa, nice. Çok iyi ya. Yok abi, olmayacak böyle. Ben alttan prensesi almak zorundayım gençler. Hadi be. üç yüz yetmiş altı can yardır. Hadi. Come on. İngilizce konuşurken ben. <laughs> Hadi be. Abi. Yenilmeyeyim ben buna ya. Cidden ağlarım. Abi yenmem lazım. Adamın zaten şeyi de var. Tesla'sı falan da var. Havalı yani. Zevkli. Ya bu adamı yeneyim ya. Kötü olur bakalım. Evet. Hadi be, yapma. Abi ya. Tesla'yı saldık ama yani. Aşırı işe yaramıyor. Yarıyor yarıyor, şaka yapmıştım gençler. Abi hadi ya, iki tane büyücü abi, sizlik yani. Lütfen alalım biz bu kuleyi. Abi alamazsak var ya küfür edeceğim. Cidden edeceğim gençler. Ağzım bozulur yani, kusura bakmayın. Hadi. G G be, G G. <laughs> Gençler G G. Yani teşekkürler. Yani iyi bu. Bir elle oynamayacağım gençler, abartmayın hiç gerek yok. Bence benim yani fikrim budur. Ee, işte dediğim gibi bir ejderha yani bir destansı bir şey almam gerekiyor. Gerçekten sıkışım. Hatta size bu kutu için açayım. Sizin için açacağım. Taş zaten para yatıracağım taşa, merak etmeyin. Evet gençler, açalım. Bakalım. Evet, otuz yedi T L çıktı. Dön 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 dön. Evet, çarpı dört barbarlar. Ve evet, Goblin kulübesi çarpı bir üç seviyeydi. Çok iyi oldu. Şimdi buradan bunu var. Bu altmış zaten. Bu dört yüz. Yok abi, bunlara para yatıramam ya şimdi. Veren hadi ben kart isteyeyim. Ne isteyeyim gençler? Bunu isteyelim. Bu Tesla gider yani bize. Gerçekten iyi bir şeymiş. Tesla'yı beğendim. İyiymiş yani. Fena değil. <clears throat> Bu arada e, renkli yazı yazamıyorum ben. Ya denedim ama olmuyor. C bilmem ne komutları, slash komutları falan var ama yapmadım. Ya yapmadım ama ya yaptım yani ama cık, pek işe yaramadı. Hatta böyle bir de renk yazalım. Nasıl lan? Ha, üç bu sağ boşluk olmasın gençler. Galiba sanırım böyle.
Ee, şimdi ha C. <clears throat> Ve bunu kapatalım şimdi. İnşallah olur. Lan. Tamam. Yok gençler, olmadı. Ha neyse, siz yaparsınız, videosunu da izlersiniz. Evet gençler, bu video bu kadardı. Daha çok böyle yani böyle böyle yani kutu açılımı daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atıp da abone olmayı unutmayın gençler. Evet gençler. Bay bay.